Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Bakara suresi beşinci ayetinde uygulama yapıyoruz. Ulaike ala hudem min rabbihim. Burada Rabbi kelimesinde uygulama yapacağız. Önce Rabbi kelimesini bir tespit yapalım. Ee, isim fiil harften isim olduğunu bilelim. Bir, yani bunu nereden tanıyabiliriz? Bir, kendisinden önce min geçtiği için min harfi cerler isimlerde amel ediyor. Bu şekilde. İkincisi hareketin esre olması, esre sadece isimlerde kullanıldığını bilelim. Eğer avamili bitirdiysek kendisinden sonra him olması bunu ismi muzaf yapar. Bu üç şeyden isim olduğuna karar verebiliriz. Avamil okuduğunu düşünerek bunları tespit yaptık. Şimdi amil, mamul, irap yapacağız. Amil midir, mamul mudur? Buna karar vereceğiz. Önce Rabbi kelimesini minden sonra geldiği için mamul olduğunu bilelim. Mamuldür. Hangi, hangi kısma girecek? Esreli okuduğumuz için mamul mecrur kısmına girecek. Harfi cerden dolayı mamul mecrurdur. Peki irabı nasıldır? Mureb'tir. Ne demek mureb? Şöyle gösterelim. Amil geldiğinde kendisinde etki yapabiliyorsa buna mureb diyoruz. Rabbi kelimesi de bu şekildedir. Yani yapmadıkları, şöyle diyelim, amilin etki yapmadıkları kelimeleri ezberleyeceğiz. Damirler, ismi şartlar, ismi usullar, bir de harfler. Mesela bunlara hiçbir şey amil etki yapmaz. Ama bunların dışında kalanlara etki yapıyor. Burada da olduğu gibi Rabbi kelimesi de e, damir, ismi şart, ismi usul ve harf olmadığından dolayı murebdir. İsimdir ve murebdir. Bunu bilelim. Tamam. Peki hangi kısmındandır? Murebin hangi kısmındandır? Hareke mahza tam iraptır. Ne demek? Hareke mahza, harekeyle irap alır bir, üç çeşit, üç çeşit irap alır. Elif lamsız olarak Rabbun, Rabben, Rabbin olarak kullanılır. Geldikçe göstereceğiz. Elif lamlı olarak Er-Rabbu, Er-Rabbe, Er-Rabbi. Bunu da unutmuyoruz. Elif lamla tenvin bir arada olmaz. Mutlaka tenvini düşürmemiz gerekiyor. Buna da dikkat ediyoruz. Burada şunu hatırlatalım kardeşlerimize. Şimdi Rabbi kelimesi minin mamuludur ama Rabbi kelimesi kendisinden sonra gelen himin de amilidir. İsmi muzaftır. Kendisinden sonra gelen him damirinde ne olmuştur? Cer ameli yapar. Bu da bunu kıyasen amil yapar. Kıyasen ismi muzaftır. Bunu da hatırlamış olalım. Himi ayrıyetten müzakere edeceğiz. Burada şöyle bir şey hatırlatayım kardeşlerime. Okuduğunuz sürede hangi ayette, mesela burada olduğu gibi Bakara suresi beşinci ayette herhangi bir kelime kafanıza takılırsa bunu YouTube'dan Bakara beş diye aratıp özellikle kelimenizi de sonra mesela Rab, Bakara beş Rab yazarsanız bu ayeti yaptıysak mutlaka önünüze çıkacak, o ayet hakkında bilgi sahibi olursunuz.